Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Turgay. Bugün sizlerle beraber Arda'yla Scout V S atacağız. Ee, Arda'nın kanalında sağ üstteki kartlarda ve açıklamada bulabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden maç başlayınca ben geleceğim zaten, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Keşke on beş roundluk yapsaydı bot Arda ama yapmadı işte. <laughs> Bu da bizi, bu da Arda'nın botu, ne olacak?
<laughs> Başkadan alan yap diyorsun kanka. Ben anlamıyorum seni.
Ha, olmuyor. Şöyle attık tekimizi. <laughs> Hadi bakayım. dokuz V S.
Para aldım. O, bu adalet mi ya?
Adalet tabi.
Model bombayı da kapattım. Vaa.
Bir el aldı gelmiş bana burada artist artlıyor. Şat geliyor Arda. Hazır mısın? Abi.
Aa. Oğlum.
Hayır ya oğlum, yenil yenilirsem diye atmam bu arada. Arkadaşlar şu anda siz bu videoyu izliyorsanız ben yenmişimdir.
<laughs>
<laughs> Haberiniz olsun yani, sonuca bakmaya gerek yok. Şu anda siz bu videoyu izliyorsanız ben yenmişimdir. Haberiniz olsun.
Artı yedili de alamazsan yani ne bileyim.
Kanka baştan başlıyoruz şimdi.
Dur, ne yapayım bir? El mi vereyim de?
Hayır, el verme. Oha, nasıl tek yemedin oğlum, ben boşuna mı artı yedi bastım buna?
Aa! Vermiş. <laughs>
Arkadaşlar Scout artı yedi tek atmadı. Benim Scout'um hiç güzel değil ki ama ya. Satmıştık.
Zula kazandı.
Olabilir. Hadi bakayım.
Gladio kazandı.
Scout artı yedi tekte geçti. Scout adamdır. Scout beni hiçbir zaman satmaz.
Gladio kazandı.
Oha oğlum. Mermi bitti. Ya oğlum ben kendimi görmüyorum. Sen nereden görüyorsun?
Devre.
Vuruş yapacağım ki Arda'nın aklı hayali şaşacak.
Of of. Ya yürü git şuradan ya.
Kazandı.
Artık affetmek yok.
Lider katili.
Artık affetmek yok Arda.
Gladio kazandı.
Bu elden sonra yazacağım. Arda konuşsana ya, canım sıkıyor benim. Kendi kendime mal mıyım ben, kendi kendime konuşuyorum.
Lider katili. Gladio kazandı.
Ana oğlum son anda gördüm. Al.
Ya o nasıl kaçırdım ben?
Peki buradan bir noska atmam yok mu oraya? Gidiyor da ha.
O noskop gitti. Uy!
Kazandı.
Turgay zıplayarak. Ne sen koyacak mı?
Yenersem koyacağım.
O zaman ben sana salayım.
Lider katili.
Ha ha.
Gladio kazandı.
Arkadaşlar böyle yenileceğini anladı ya, o zaman ben sana salayım falan filan böyle.
Bomba bölgelerini koru.
Sallıyor bir şeyler. Battım.
Lider katil.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sekiz elin gerçekten Arda çok başarılı bir oyuncu yani. Benden iki el falan almayı başardı. Ona ve saldım bir beş altı el. iki el falan verdim.
Lider katili.
beş altı elde kendisi aldı.
Oğlum, adalet mi bu ya? Artı yedi vs artı sıfır
Bomba bölgelerini koru.
diyor.
Hayır.
<laughs> Bir daha hayır diyor. Ya al vur ya al.
Keskin nişancı kazandın.
Böyle Arda'yı çok güzel bir şekilde şey yaptık. Yani yendik. Kolaydı yani. <laughs> Ay, bot.
Oğlum artı sıfırla sekiz el almam bile mucize.
Peki altısını benim salmama ne demeli peki?
Bence. Ne?
altı, altı eli ben saldım sana.
Ha saldın hayır.
Tabi.
Oğlum artı yedi ne be?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Ha bu arada Scout artı yedi sizce nasıl, onu da belirtmeyi unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.